Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hep beraber araba nasıl satılabilir, nasıl para kazanılabilir arabadan. Bugün sizlere bunları göstereceğim. Müzayededen nasıl araba satılabilir ve arabaları nasıl çözebilirsiniz arkadaşlar. Bunu size göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce evimize gireceğiz. Arkadaşlar başka sorularınız cevap diğer videoda görüşürüz. Arkadaşlar evimize gireceğiz. Arkadaşlar evimize girdikten sonra buradan müzayede evine tıklayacağız. Şu ilk yani isterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Böyle. Yani tıklayabilirsiniz. En kısa yol da ben boşa zaman kaybetmeyeyim. Müzayedeyi başlat diyorsunuz arkadaşlar sağ alttan. Arkadaşlar şimdi buradan herhangi bir arabayı satmak istiyorum mesela ben. Mesela ben neyi satayım, neyi satayım. Mesela ben bu M3'ü satayım arkadaşlar. Arkadaşlar buradan seç diyorsunuz. Müzayede aracı. Bunlar değil arkadaşlar. Garajdan kaldıra basmayın sakın ha. En üstteki müzayede aracına basıyorsunuz. Arkadaşlar burada başlangıç ücreti. Yani direkt bu 88 yani nasıl diyeyim? Bu arkadaşlar hemen almak istiyorsa hemen bu parayı veriyor. Bir saati geçmiyor arkadaşlar. Burada 3, 6, 12 ve 24 saatler var arkadaşlar. Arkadaşlar başlangıç ücreti ise ne bu fiyatta daha az vermiyor gibi düşünelim. 80 yapacağım ben. Tamam arkadaşlar. Bu mesela 88 verdi ya birisi. Diğerisi 90 verirse bir saat sonra o 90 en benim hesabıma 90 para yetiyor. O kişi de ağaç gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar buradan isterseniz saat ayarlayabilirsiniz. Ben bir saat ayarlıyorum. Yani hızlı alsın diye. Buradan hemen satın alma ücretini de ayarlayabilirsiniz. Buradan geri düşünebilirsiniz. Sadece bir defa düşünüyorum. Onayla diyorsunuz arkadaşlar. Burada sıralanıyor diyor. Arkadaşlar eğer önünüze bir şey çıkarsa direkt tamam deyin. Evet arkadaşlar burada bize bildirim veriyor. Şimdi arkadaşlar bu biz şeylerin bakmak için, müzayedeki araçlara bakmak için. Buradan müzayedelerin basıyorsunuz arkadaşlar. Burada araçların kaç dakika kaldı. Benim burada iki tane aracım var. Böyle arkadaşlar destansı olup yani nasıl nadir olup olmadı. Hemen sat ücretleri, açılış teklifleri, kaç dakika kaldığını, her şeyini gösteriyor arabanın neredeyse. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bunu size bırakıyorum.
Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Sorularınız olursa aynı dediğim gibi cevaplamak için bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Diğer videoda cevaplayacağım. Arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. İyi akşamlar.